Evlat, bu vatan nasıl kurtarıldı biliyor musun? İngilizler ve Fransızların desteklediği Yunan ordusu Osmanlı Devleti ve Türkleri tarihe gömmek istiyordu. Ancak Türk'ün bağımsızlık iradesi buna razı gelmedi. Mustafa Kemal'in önderliğinde Samsun'da Kurtuluş Hareketi başladı. 19 Mayıs 1919'dan 26 Ağustos 1922'ye kadar 3 sene 3 ay devam eden Kurtuluş Mücadelesi, ulusumuzun küllerinden yeniden doğma hikayesidir. 26 Ağustos 1922'de dönemin en güçlü ordularının en gelişmiş araç, gereç ve silahları karşısında inancın zaferidir Türk Kurtuluş Savaşı. Ağustos'un 30. günü Türk ordusu zafere ulaştı. Düşman imha edildi ve ardına bile bakmadan kaçtı. İşte böyle evladım, vatan toprağı için şehit ve gazi olanları saygıyla anmak hepimizin görevi.